Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atilla Sertel, Lozan Barış Antlaşması'nın 99. yılı nedeniyle bir açıklama yaptı.
Nedenle madenlerimizin çıkarılamadığını,
Sertel, Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından Lozan'ın gizli maddeleri olduğuna ilişkin yalan ve tevatür ürettiğini dile getirdi.
Yalan ve tevatür üretiliyor.
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atilla Sertel, Afyonkarahisar Belediye Başkanı Mehmet Zeybek'in Lozan Barış Antlaşması ile ilgili açıklamasını hatırlattı.
Türkiye'de Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından Lozan Barış Antlaşması'nın gizli maddeleri olduğu ve bu nedenle madenlerimizin çıkarılamadığını, bulunan petrolün Türkiye'nin yararına işleme sokulamadığı birçok bu konuda yalan ve tevatür üretiliyor. Afyonkarahisar Belediye Başkanı Mehmet Zeybek, yani AKP'li belediye başkanı bundan 15 yıl önce Afyon'da petrol bulunduğunu fakat petrolün Lozan Antlaşması gereği kullanılamadığını ve üstünün betonla kaplandığını ve kapatıldığını söylemişti. Biz de bunun üzerine CİMER'e başvurduk. CİMER ve CİMER dışında soru önergesi de verdik. Dedik ki Lozan'la ilgili gizli anlaşma maddeleri var mı? Varsa bunları bize açıklayın ve toplum da bundan bilgi sahibi olsun diye. Bizim gibi bazı yurttaşlar da CİMER'e başvurmuşlar. Bize verilen yanıt Lozan Antlaşması'nın öyle gizli maddelerinin olmadığı noktasında, bu bilgilerin doğru olmadığı noktasında bir yanıt verildi. Lozan Barış Antlaşması'nın hiçbir gizli maddesi yoktur. Lozan Barış Antlaşması Türkiye Cumhuriyeti'nin onur ve şerefi ve haysiyeti olarak çok önemli bir anlaşma olarak tarihe geçmiştir. Boğazlarımızın korunması, gemilerin, savaş gemilerinin oradan geçmemesi Lozan Barış Antlaşması sayesindedir. Bu anlaşmayı bozmak için tünel kazmak isteyenler, kanal kazmak isteyenler Lozan Barış Antlaşması'nın Türkiye'ye sağladığı Türkiye lehine menfaatleri, çıkarları korumak yerine işgalci güçlerin, emperyalist güçlerin emirleri doğrultusunda bu anlaşma içerisine girmek için kanal kazmaya çalışmaktadırlar. Lozan Barış Antlaşması'nın hiçbir gizli yanı yoktur. Lozan, Türkiye Cumhuriyeti'nin çok önemli anlaşmalarından biridir. Barış Antlaşması'nın gizli maddeleri olduğu ve bu